Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefon duvar kağıdı nasıl değiştirilir onu göster göstereceğim. Bunu yapmak çok basit arkadaşlar. Şimdi ilk başta arkadaşlar ekrana böyle basılı tutuyoruz. Bakın burada duvar kağıtları. Bakın arkadaşlar, dur yanlış yere. Bakın burada istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela ben bunu seçeyim. Tamam. Ana ekran. Bakın böyle. Neyse arkadaşlar. Bakın böyle artık istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın. Mesela bir tane daha yapayım. Bir de bu var. Bu sefer bu var. Bakın böyle de yapabilirsiniz. Yani sizin isteğinize bağlı. Ben böyle yaptım ama eski haline geri çevireceğim ben. Tamam, bu daha güzel. Bakın arkadaşlar böyle. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.